Minecraft filmini izledim ve şu kadar söyleyeceğim. iki bin on üçte bir nokta dört nokta yedi sürümüyle Minecraft'a başlamış olan çocuk Deniz bu filme bayılırdı. Ama ben bayılmadım. Minecraft filmi tamamen markasının popülerliğine sırtını dayamış, kötü de olsa herkes izleyecek kafasıyla yapılmış vasat bir film. Bu yüzden benim gözümde Recep İvedik'ten farkı yok. Ama eğer saatlerini Minecraft'ta geçiren ilkokul ya da ortaokul çağındaki bir çocuksanız filmi sevmeniz gayet normal. Çünkü kendi oynayarak deneyimlediğiniz şeyi beyaz perdede çok daha gerçekçi şekilde izlemenin büyüsü o yaşlarda daha bir farklı oluyor. Hakkını vermeliyim, film bu açıdan beni de etkiledi aslında. Filmin görsel efektleri, C G I kalitesi gayet iyiydi. Ama sadece bu yönü iyiydi. Yeterince lafladıysak artık filmi şöyle bir her yönüyle konuşalım. Biraz sert olacağım, baştan uyarayım. Bir kere film uzun zamandır, belki yıllardır izlediğim en klişe filmdi. Başka yüzlerce filmde yapılmış tahmin edilebilir ne kadar olay varsa hepsini bu filmin içine koymuşlar. Sanki sinema tarihindeki tüm klişe sahneleri bir masaya sermişler, sonra aradan beğendiklerini seçip senaryoyu oluşturmuşlar gibi. Bir kere film zaten iki bin on yedide çıkan Jumanji'nin birebir kopyası. O filmde de yine karakterlerimiz yıllar öncesinden kalma bir oyunun içine giriyorlar. Yine oyunun içinden çıkmak için büyülü bir taşı doğru yerde kullanmaları gerekiyor. Yine bu yolculuklarında onlara uzun süredir oyunun içinde yaşayan başka bir insan yardımcı oluyor. Ve yine filmde Jack Black var. Hayatımın hiçbir noktasında iki bin on yedide çıkan Jumanji'yi savunacağımı düşünmezdim. bin dokuz yüz doksan beşte çıkan orijinal versiyonu çok daha iyi çünkü. Ama bu Minecraft filmi sağ olsun iki bin on yedi Jumanji'yi bile bana savundurttu. Başka bir konuya değinecek olursam, filmin ilk yarısında gerçek dünyayı çok fazla görüyoruz ve bu bir yerden sonra dayanılmaz bir hal alıyor. Ben sinemaya Jason Momoa'nın orta yaş krizini izlemek için ya da şu çocuğun ortaokul dramalarını dinlemek için gitmedim. Minecraft evrenini izlemek için gittim. Kaldı ki zaten filmdeki ana karakterlerin hiçbiri karakter bile değil. Tip, hiçbir derinlikleri yok. Hepsi sadece orada olmaları gerektiği için oradalar. Filmde yaşanan hiçbir şey karakterlere pozitif ya da negatif bir düşünce katmıyor. Karakterleri gelişmiyor yani. Bir tek filmin sonunda şu kız yaratıcılığını gerçek dünyada kullan diyor ve Steve'in fikri değişiyor ya. Bu belki sayılabilir ama bu da aşırı klişe ve yapay bir şekilde gerçekleşiyor. Çok fazla kötü şey söyledim ve daha da devam edeceğim ama araya hoşuma giden bir şey sıkıştırayım. Jason Momoa'nın oynadığı karakter sakallı ve uzun saçlı bir video oyunu rekortmeni. Bu tanım size birini hatırlattı mı?
Ben.
Ha, bu bir dev sakal surat.
Evet, sürekli dizideki bu karakterden esinlenildiği bariz. Hatta ikisinin ismi de Garrett. Ve hatta sürekli dizideki bu karakter de gerçek bir video oyunu rekortmeni olan Bill Mitchell'dan esinlenilmiş. Bu göndermeyi filmi izlerken fark etmem seyir zevkimi bayağı bir arttırdı doğrusu. Yani birkaç dakikalığına. Sonrasında tekrardan bir buçuk saatlik koskoca bir TikTok videosu izliyormuş gibi hissetmeye devam ettim. Böyle diyorum çünkü filmde her on saniyede bir biri şaka yapıyor. Komedi şov ya, eline mikrofon alan şaklaban olmuş resmen. Hiçbiri de komik değil. Hani lisede bir çocuk vardır, derste sürekli şakalar yapıp sınıfı güldürmeye çalışır ama hiçbiri de komik olmaz ve kendini küçük duruma düşürür ya. Bu film o çocukla bir buçuk saat geçirmişim gibi hissettirdi. Filmde güldüğüm yerleri not aldım ve tahmin edersiniz ki elim çok yorulmadı. İlki, karakterlerimiz Minecraft dünyasına geldikten sonraki ilk gece birkaç zombinin pembe koyunu yediği sahne. İkincisi de filmin finalinde şu cadı Piglin'in Steve'i bıçaklamaya çalıştığı sahne. Bak o sahnede bir klişeyle çok güzel dalga geçmişler mesela. Keşke filmin bütününde de klişelere dayanmak yerine böyle bir yol tercih edilseydi. Her şeyi geçtim. Peki filmde Minecraft ruhu var mıydı? Yani biraz vardı. Ama bence biraz daha Minecraft'ın sakin ve yaratıcı tarafına odaklanılabilirdi. Filmin ana mesajı zaten yaratıcı olmak diyebilirsiniz ama bu film boyunca sadece sözde kalıyor. Başta Steve'in heykeller inşa ettiği sahne gibi daha çok sekans olabilirdi bence. Bunun dışında filmde Minecraft'ın oyununda olmayan çok fazla şey var ama bunlar beni rahatsız etmedi açıkçası. Minecraft'ın bir hikayesi olsaydı ve bunu filme yanlış uyarlamış olsalardı belki bu biraz canımı sıkardı. Ama yok işte koşan golem olmazmış, büyük piglin olmazmış, bu tarz şeyler beni rahatsız etmiyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer bu filme gitmeden benim videomu izlediyseniz ve sırf merakınızdan ötürü bu filme gidecekseniz gitmeyin. Çünkü film de bu düşünceyle yapıldı zaten. Kötü de olsa insanlar Minecraft filmini merak edip gelirler ve her türlü para kazanırız diye düşündüler. Onları haklı çıkarmayın. Yakın dönemde ülkemizde boykotun gücünü ilk elden deneyimlediniz. Burada tüm dünyaya bir Minecraft filmini boykot etme çağrısında falan bulunmuyorum. Öyle bir medya gücüm de yok, farkındayım. Ama siz tepki olarak gitmeyin bence. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bye bye.